Kalimera er sas. Bu cümlelerde doğru fiil çekimini bulacağız. Toproyi fa sikotume sikotikame stis pende yeti iptisimas fevgi stis enaya. Sabah tha olduğuna göre nasıl kullanacağım? Bir de anlamına bakacağım. Fa kalkacağız. Sikotikame kalktık. Stis pende. Beşte YETİ İPTİSİMAS FEVYİ STİZ ENEĞEN Hangisi olacak? Evet, sabah 5'te kalkacağız. FAS KOTHUME Çünkü yeti İPTİSİMAS uçuşumuz saat 9'da. FEVYİ fiilini daha çok tercih ediyoruz. Yine de tabii ki olabilir. PREPİ NASKEFTI skeftis KALA tita ŞPUDASİS Burada ne olacak? Alfanın üzerinde tonos. Evet. Prepi na skeftis kala tita spudazo. Tita spudazo ne okuyacağına tahsil görmek anlamındaki, kitap okumak anlamındaki diavazo. Burada önemli bir fiil spudazo fiili. Tita spudazo ne okuyacağına iyi düşünmen gerekiyor. Ne okuyacağına iyi düşünmen. Πρέπει να σκέφτεσαι ή να Θέλουμε να πανδρευτούμε. Πανδρευόμαστε μετά το Πάσχα. Πού το χάνει, φίλοι μου, σε εσύ, τσίτζε. Ενδέτ πανδρευτούμε. Πασκάλια, τάν, σόνρα. Ευλανδί με Θέλουμε να πανδρευτούμε. Ταφ, ομικρόν, ύψιλον. Perasame, pername oraya htes. Burada kilit noktamız, kilit kelimemiz htes, dün. Hangisi? Evet, perasame dün. Güzel vakit geçirdik biz. Viyavase, viyavaste, avto to kimenu prosektika, sas parakalo. Burada neye dikkat edeceğim? Sas parakalo ifadesine, cümlesine. O yüzden evet diyavaste diyavaste okuyunuz neyi? Afta to kimeno. Bu parçayı prosektika dikkatlice okuyunuz. Sas rica ediyorum. Yani size rica ediyorum sas olduğu için diyavaste diyoruz. Diyava, diyavas olması için burasında separakalo olurdu. İkinci tek işe Fa, stripsu me, stripsu, ve aristera. Emis olarak çekimleyeceğiz fiili. Yani biz zamirine göre. Evet. Fa stripsume veksia sağ mı yoksa sola mı döneceğiz? Strivo fiili. Yine önemli bir fiil. Sepia stasi prepina katevi katevume o fititis. Hangisi? Yine burada İtanın sondaki itanın üzerinde tonos. Yine öznemiz oftitis olduğu için. Evet. Na kattevi. Öğrenci. Üniversite öğrencisinden bahsediyor. Hangi piya hangi durakta? Sepia stasi. Stasi durak. Prepi na kattevi. İnmeli. Kattevi me. Birinci çoğul Burası üçüncü tek şahısı olduğu için. Na kattevi. Olmak zorunda. Ve yine son olarak oltan isastan mikri ve legate lete bote psemata. Yine buradaki zaman göstergesine dikkat edelim. Isastan. Evet. Küçükken, siz küçükken yani küçük olduğunuzda mikri demişiz. Bakın isastan olduğuna göre evet legate leo fiilinin ikinci çoğuşu da. Evet. Paratatikos çekimi. Ve legate pote Siz küçükken hiç yalan söylemediniz mi? Pote Burada lete neden olmuyor. Çünkü burası geçmiş zamanda. O yüzden zaman göstergesine de dikkat ediyoruz. Evet, balıştırmalar bu önemli. Bunlara dikkat vermenizi rica ediyorum. Lipon hafta yasımera. Dallemi, usta epomine vitaki. Yasas.